Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle fırında patates çanağında harika bir iç dolgulu akşam yemeği hazırlıyoruz. Yapımı oldukça kolay. Çok da doyurucu bir lezzettir aynı zamanda. Ben bugün dört patates kullanıyorum. Bugünkü tarifimiz için iri patatesleri tercih ettim. Ve patateslerimizi ortadan kesip şu iç kısımlarını boşaltıyoruz. Bu şekilde patateslerimizi hazırlayalım. Şöyle tabağımıza bir yemek kaşığı kadar ben zeytinyağı aldım. Ve içine bir çay kaşığı dolusu da toz kırmızı biber alıp şimdi bunu kenarıya alıyorum. Ve fırın tepsimizde çok az bir şey hemen yağlıyorum. Hemen bu kadar. Ve bu yağı tepsimizin her tarafını şöyle bir gezdirelim. Ve şimdi bu karışımımızı da şöyle bir karıştıralım. Ve şimdi patateslerimizin iç kısmını şöyle bir güzel hazırlamış olduğumuz yağ ile yağlıyoruz. Ve şu arka kısımlarını da yağlayalım. Tepsimizi önceden ısıtmış olduğum iki yüz dereceli fırında on beş dakika pişirmek üzere fırına veriyorum. Şimdi iç harcını hazırlayalım. Tavamıza yeteri kadar zeytinyağını alıp ısınmasını bekleyelim. Tavamıza bir tane küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanımızı alıyoruz. Ve küçük küp küp doğramış olduğum bir havucumuz vardı. Onu da alıp beraber kavuruyorum. Havucu baştan koyuyorum çünkü havuç sert bir sebze olduğu için yumuşaması gerekiyor. Pişmesi gerekiyor çünkü. Soğanların ve havucun rengi dönene kadar kavuralım. Şimdi üzerlerine bir tane tavuk göğsünü küçük küçük küp küp doğradım. Ve şimdi tavuklar suyunu salıp çekene kadar da bu şekilde hepsini kavurmaya devam edelim. Tavuklarımızın üzerine de dört tane ince ince doğramış olduğum yeşil biberimi ve yazdan dolaba koymuş olduğum bir su bardağı kadar da arakamızı alıyorum. Buna bezelye diyenler de var. Aslında bezelye o taze fasulye gibi olandır. Bunu da hemen belirtmek istedim. Bunları şöyle bir hepsini kavuralım. Şimdi baharatlarını da ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz, bir çay kaşığı dolusu kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber ve çay kaşığının ucuyla da kekik aldım ben. Sizler dilediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz.
Ben kendi yapmış olduğum yazdan böyle domates, biber, karışık salçamdan bir tatlı kaşığı alıp şöyle bir kavuruyorum. Ve şimdi üzerine yine ben yazın kendi yapmış olduğum bir su bardağı dolusu domates suyumuz vardı. Onu da alıp şöyle bir karıştıralım. Domates suyunuz yoksa elinizde domates de rendeleyebilirsiniz ya da koymayabilirsiniz. Ama çok çok lezzetli oluyor bu şekilde. Şimdi ocağımızın altını en kısa getirip kapağını kapatıp beş dakika bu şekilde iç harcımızı pişirelim. Patateslerimiz gördüğünüz gibi çok güzel renk aldılar. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı şimdi patateslerimizin içine dolduralım. Sosunu hazırlayalım. iki su bardağı dolusu ben domates sosu suyu kullanıyorum. Sizler bir yemek kaşığı salçayı iki su bardağı suda eritip o şekilde de kullanabilirsiniz. Yarım çay kaşığı dolusu tuzumuzu alıp şöyle yine yağımızdan alıp bu harcımızı tepsimize alalım. Tepsimizi önce ısıtmış olduğum iki yüz dereceli fırında on beş dakika pişirmek üzere ben alıyorum. on beş dakikanın sonunda fırından çıkarttım ve üzerlerine şöyle kaşar peyniri yerleştiriyorum. Rendelemiş olduğum. Ve tekrar şimdi bu kaşar peynirlerimizi yerleştirdikten sonra tepsimizi fırınımıza vereceğiz ve beş dakika daha pişireceğiz. Kaşar peynirlerimiz hem eriyip hem de renk alacaktır bu arada. Şimdi üzerlerine şöyle toz kırmızı biber gezdirelim ve tekrar tepsimize fırınımıza götürelim. Kaşar peynirlerimizi çok güzel eridi, nar gibi kızardılar. Ve şöyle bir tanesini hemen tabağımıza alıp şu iç kısmını da sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Bugün böyle patates çanağında fırında tavuklu, garnitürlü harika bir tarif yaptık. Şimdi şöyle bir iç kısmını da göstereyim. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız kendi sayfanızda sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.